Evet, Sen, yani, ne a, da. Yedir, a, yedir, ben. Normalde a, da var ya. her şekilde gidiyor ya. Çok geniş bir Çok bir Önemli, ondalık Yani komik olmuş, boş olmuş ama... Şunlar da şekillerle. Şu çok güzel. Vistagor teoremi var ya. Ben de şunun bayılıyorum. Sonra bu sınavları okuyalım. oyun çok güzel değil. Vay. Aynen bu tablo yetişimi var. Nasıl? Mesela 10 on...